Orta Asya yemekleri Özbekistan, Türkmenistan, Kazakistan, Kırgızistan, Orta Asya Türklerinin komple yemekleri yapılıyor burada. Bu yemeklerden e, bizim hani e, kebap dediğimiz yemekler var. Ondan e, Türkmen pilavı var. Özbek pilavı de, de derler. E, işte o pilavı var. Ondan sonra mantımız var. Ona göre e, değişikli e, bizim hani oranın yöresine göre yemeklerimiz var. E, onları yapıyoruz burada.
Konya'da ilginç bir restoran. Burası Orta Asya bölgesine ait farklı ülke ve kültürlerin yemeklerini hazırlıyor ve birbirinden eşsiz yöresel lezzetleri hizmete sunuyor. Meram ilçesi Pirebi Mahallesi, Gazhane Sokak'ta bulunan bu restoranda çok ilginç yemekler hazırlanıyor.
En çok ön plana çıkan yemeklerimiz kebap, bizim Türkmen pilavı, mantı, ondan sonra da bizim e, kavurmamız. İşte bunlar en çok öne çıkan yemeklerimiz. Bir de e, tan, tandır, e, biz işliki deriz. Hani ekmek arası böyle etle güzel bir şey yapılır. Ona biz işliki deriz. Türkiye'de onu görmedim ama çok güzel olur.
Aslen Türkmen olan ve aynı zamanda Orta Asya Türkleri Dostluk ve Dayanışma Derneği Başkanı olan Yusuf Haşimi, farklı kültürlerin yemeklerini Konyalılara tanıtmak için bu restoranı açtığını söylüyor. Üstelik yakın zamanda Zafer bölgesinde de bu yemekler halkla buluşacak.
Biz e, Türk'üz, soydaşlarımıza oranın geleneklerini, göreneklerini, oranın kültürünü tanıtmak için, oranın yemeklerini tanıtmak için e, önceden de benim hani birbirimize kaynaşmamız için, daha da çok soydaşlarımızı hani iç içe olmak için hani bu yemekleri aklıma geldi. Ben daha ondan sonra da açtım burayı. İnşallah e, en kısa zamanda Zafer'de de bir aynı restorandan birisini açacağım.
Tatları farklı, görüntüleri ilginç ama Orta Asya bölgesine ait bu lezzetlerin de müdavimi oldukça fazla. Yusuf Haşimi, Konyalıların da bu ilginç lezzetlere ilgi duyduğunu söylüyor.
Ee, Konyalılar alıştı, tabii ki alıştı. Soydaşlarının yemeğini yemek, hani onu gerçekten de görmek için de geliyorlar. Gördükten geliyorlar, geldikten sonra yedikten sonra tekrar hani başkan bize bundan hani hazırla der. Bir saat iki saat öncesinden haber verirler. Hemen biter. Biz sabah öğlen hani biter bizim, hani çok böyle hani devamlı olarak biz yemek vermeyiz. İki öğlen, bazı bazı zamanlar akşam. Üç vakit hani yemeğimiz bizim yemeğimiz.